Banqiao Baraj felaketi. İnsanlık doğa ile mücadele ettiği her savaşı kaybetmiş, doğa yasalarına uymayan hiçbir yapıyı affetmemiştir. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Nina Tayfunu sonucu Çin bunun en acı örneklerinden birini yaşamıştır. Yaşanan ağır bilançoyu ve akıl almaz ölü sayısını birazdan anlatacağız elbette. Süreç nasıl başladı, buna değinmek lazım öncelikle. Mao Zedong bin dokuz yüz ellilerde büyük ileri atılımı duyurdu. Çin'i köylü toplumundan küresel bir güce dönüştürmek gibi iddialı bir modernizasyon planı vardı. Bu doğrultuda kimi çalışmalar başlamış, Sovyetler Birliği ile ciddi bir işbirliğine girilmişti. Yeniliklerden biri yine Sovyet ortaklığıyla bin dokuz yüz elli bir yılında yapılan Banqiao Barajı'ydı. Baraj, hidroelektrik üretimi ve suyu tutmak amacıyla yüz yirmi metre yüksekliğinde inşa edilmiş ve bin yıllık tufana dayanıklıdır diye tanıtılmıştı. Baş mühendislerden biri komünist yönetimi uyarmış, hiçbir yetkili kendisini dinlemediği gibi mühendis bir de sürgün edilmişti. Bu kısım bize biraz fazla tanıdık geliyor. Neyse, dönelim Banqiao Barajı'nın akıbetine. Ne yazık ki bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Nina tufanı Çin'i vurduğu zaman baraj çalışanları baraj kapaklarını açmak istemiş, yetkililer alt tarafı bir sel, endişelenecek bir şey yok diyerek kapakların açılmasına izin vermemişlerdi. Bu ihmal sonucu Banqiao Barajı taşmış, bölgedeki otuz yerleşim yeri sular altında kalmıştı. Önlenmesi mümkün olan bu felaketin bilançosu iki yüz kırk bin Çinlinin ölümü, on milyon vatandaşın felaketten etkilenmesi olacaktı. Evet, yaşanan sel sonucu iki yüz kırk bin insan ölmüş. Banqiao baraj felaketi en çok can kaybı yaşanan sel felaketlerinin başında gelmektedir. Yanlış hesaplar, küçük ihmaller bazen yüz binlerin hayatına sebep olabilmekte. Ders alınması umuduyla bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.